Libya'da deniz suyu arıtılarak şehre içme suyu sağlamak için kullanılacak 500 metre uzunluğundaki dev borular İstanbul'dan yola çıktı. Bu kadar uzun borular Çanakkale Boğazı'ndan nasıl geçecek diye düşünüyorsanız cevabı haberimizde.
500'er metre uzunluğundaki bu devasa borularla Türkiye Kuzey Avrupa ülkelerinin tekeline son vermiş oldu. Her birinin ağırlığı 110 ton olan ve Büyükçekmece sahilinde bir ay gibi kısa sürede üretimi yapılan borular Libya'ya gidecek. Libya'da deniz suyu arıtılarak şehre içme suyu sağlamak için kullanılacak olan bu Türk malı boruların en büyük özelliği ise tek parça halinde üretilmeleri.
Bu görmüş olduğunuz borular içme suyu projesinde kullanılmak üzere üretilmiş borulardır. En büyük özellikleri yekpare üretilmiş olması. Şu anda 500 metrelik borular halinde Libya'ya bu yolculuğuna başladı borular.
Uzun borulara daha az kaynak yapılıyor ve borular kısa sürede döşeniyor. Ayrıca borular basınç kayıplarını da minimum seviyede tutuyor. Üretime ilişkin ayrıntılar böyle. Peki bu dev borular Libya'ya kadar nasıl götürülecek? Üreticiler bu duruma da çare buldu. Gemilerin arkasına bağlanan borular yüzdürülecek. Ancak Çanakkale Boğazı geçişinde biraz sıkıntı yaşanacak. Boruların geçişi sırasında boğaz deniz trafiğine kapatılacak.
Şu arkamızda görmüş olduğumuz boru çekme operasyonu Türkiye'de bir ilk görüyorsunuz. Sadece borunun yapılması değil, bu borunun çekme aparatları, seyir planlarının hazırlanması, izinlerin alınması, Lloyd sertifikalarının alınması, bunların hepsi bir ilk ve bunların hepsi Türk insanının, Türk firmalarının, Türk mühendislerinin emeğiyle gerçekleşti.